İsmim Nuri GARBETOĞLU. 1968 yılında Trabzon ili Vakfıkebir ilçesi İshaklı köyünde doğdum. İlkokulu köyümde tamamladıktan sonra 79 yılında Vakfıkebir Merkez Kur'an Kursu'na kaydımı yaptırdım. 84 yılında hafız olarak Kur'an kursundan mezun oldum. Daha sonra Vakfıkebir'de İmam Hatip Lisesi'nin orta kısmını 87 yılında tamamladım. 87 yılında Samsun'da girdiğim bir sınavla hafız ve ortaokul mezunu olarak Ankara Altın'da Hacı İlyas Camisi'nde, Hacettepe'nin içerisinde bulunan Hacı İlyas Camii'nde göreve başladım. Daha sonra orada 2 ay görev yaptıktan sonra Hacı Seyit Mescidi sırasıyla Karacabey Camisi yine Hacettepe'nin içerisinde. Burada görev yaptım. Daha sonra Ulucanlar Yeni Cami, Yeni Cenab-ı Ahmet Paşa Camisi diye bilinir. Burada görevime devam ettim. Lise 1'i Mamak İmam Hatip'te okudum. Hem görev yaptık hem de görev esnasında okudum. Ondan sonra Kalecik'e tayin oldum. Kalecik'te 4 yıl çalıştım. Müezzin olarak görev yaptım yine. 94 yılında Ankara'ya döndüm. Mamak'ta bu sefer göreve başladım. Mamak'ta göreve devam ederken 99 yılında Hacı Bayram Camii avlusunda yürütülen Aşere Takrib Tayyibe kursuna kaydımı yaptırdım ve 99-2002 yılları arasında Aşere Takrib Tayyibe ilmini orada Safvan Çakıroğlu hocamızdan, üstadımızdan ikmal ettik. Hatta onun öncesinde Abdülkadir Şehidoğlu'ndan Tasih Huruf okudum. İlahiyat ön lisansı Aşere Takrib Tayyibe ilmini okurken beraber aynı zaman dilimi içerisinde okudum. Ardından 2006 yılında Almanya'ya gittim din görevlisi olarak. 5 yıl Almanya Karlsruhe'de görev yaptıktan sonra 2011 yılının Temmuz'unda Türkiye'ye döndüm. 2012 yılının başında Üstadım Safvan Çakıroğlu hocamızın yanında Aşere Takrib Tayyibe ilmini okutmak üzere asistan olarak hocamın yanında göreve başladım. 2013 yılında 3 sınıf açıldı kursumuzda. Bir sınıfın öğretmeni olarak göreve başladım. Ve hocamız 2014 yılında Rahmetli oldular. Ondan sonra da bu kursun başında görevi yürütmekteyim. Aşere bir defa Kur'an-ı Kerim'in 10 imam 20 raviye göre okunuşunu ifade etmektedir. Ve hafızlıktan sonra bu ilim okutulmaktadır. Tayyibe de bu ilmin manzum eseridir. Yani kıraat ilminin manzum eserinin adıdır. İbnül Cezeri tarafından yazılmış bir manzum eserdir. Bizim anlayışımıza göre imamın görevi sadece camide değildir. Yani cami dışı alanlarda da bir sosyolog olarak, bir psikolog olarak ki zaman zaman ben inanıyorum ki hocalarımız sosyologdan ya da psikologdan daha fazla etkili olmaktadır problemi ve sıkıntısı olan kardeşlerimiz üzerinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan geldiği gibi İslam'ı bütün insanlığa tebliğ ederken nasıl ki insanlar arasında ayrım yapmadıysa imamlık yapan kişi de bu sorumluluğun bilincinde olarak hiçbir ayrım gözetmeden, efendime söyleyeyim, hitap ettiği topluma en samimi bir şekilde bu vazifeyi icra etmesi gerekmektedir diye düşünüyorum. Ve burada da zaman ve mekan gözetmemesi gerekir. Ne zaman Peygamber Efendimiz'i müsait bulurlarsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan istifade etmeye çalışmışlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlara hiçbir şekilde yüzünü ekşitmeden, ki bu Kur'an'da da Peygamber Efendimizin bu mesleği bu şekilde icra ettiğine dair methü sena vardır. Ey Peygamber, sen yumuşak huylu olmasaydın etrafında kimseyi bulamazdın. Yani bu üslubu yaşatarak herkesin getirdiği soruna ya da probleme çözüm üretebilme amacını güderek görev icra etmelidir. Başka akımlara, başka anlayışlara gidip angaje olmak yerine yani topluma rehberlik, önderlik yapması gerekir diye düşünüyorum efendim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة. ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. صدق الله العظيم.